Arkanda.
Oradan yer valla. Bak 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 bak. Ne bakıyorsun lan?
La açmayaydın la orayı. Sola gidecektik ya.
Kapılar açık. Kapılar açık kalsın.
Çıkmaz.
Oğlum biz yanlış yere gidiyoruz.
Aha gel.
La gelin la gelin la. Siz nereye girdiniz yine amına koyayım ya?
Gel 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 gel.
Yürü.
La şeye gideceğiz. Baktığım yöne gideceğiz. Haberiniz olsun. Şöyle gideceğiz.
Ben işte şuraya ananı sikeyim. Geldi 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 geldi.
Aa!
Lan çek.
Lan çekil la.
La, aa!
<laughs> Oğlum.
Dur.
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 Oğlum yine yanlış yere geldik ya.
Yok yok doğru şu an doğru gidiyor.
Koş koş.
Kum torbası var.
Dur.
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 Kum torbası ha. Nereye?
Dur.
Nereye lan?
Oğlum Berat nerede lan?
Dur.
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 Berat sen yaptın bak bu sefer.
Hep de ben yaptım amına koyayım. Da buldum ya burası.
Dur.
Durayım mı?
Amına koy.
Ya bu şey sağdan yukarı çıkmıştık biraz önce.
Devam. Dur.
Kim yedi?
Sen yedin herhalde.
Ben buldum gittim.
Hadi la, hadi la. Ucunda kalma, vallahi küfür ederim. Berat 1499 diyormuş.
Öyle bir şey de kalacak.
Çıkarım ki. Hayır, hayır, hayır.
Yapma, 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 yapma.
Ananın amına koyarım bak, ananın amına koyarım.
<laughs> Yapma, yapma. Hayır, hayır.
<laughs>
Hadi. Hadi bir tane daha iki.
Devam. Dur.
Kim yedi?
Sen yedin herhalde.
Ben buldum gittim.
Hadi la, hadi la. Ucunda kalma, vallahi küfür ederim. Berat 1499 diyormuş.
Öyle bir şey de kalacak.
Çıkarım ki. Hayır, hayır, hayır,
Yapma, yapma,
Ananın amına koyarım bak,
hayır.
yapma, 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 yapma.
ananın amına koyarım.
<laughs> Yapma, yapma. Hayır, hayır.
<laughs>
Hadi. Hadi bir tane daha, iki. Üç la iki.
Amına.
Oha.
Hadi, hadi, hadi.
Oha. Oha. Ananı avradım.
Ananı.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan yarrağın oğlu? Bu ne oğlum böyle? Sütleç bandaj var mı?
Heykel çıktı lan bu.
Bandaj var mı? Emir.
Ha yok yok, arıyorum.
Ya gitsene, sende bandaj var mı?
Yok, geliyor geliyor.
La gelsin, buradan geçemiyor. Künyeye koydum amına koyayım.
Gitti. Gitti.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim geliyor.
Neredesin Emir?
Eleman beni kovalıyor abi. Aa!
Gel.
Aa!
Gel. Buldun mu bandaj?
Yok. Şunun içinde var mıdır ki la? Hediye kutusu.
Aç aç. Aç.
Kola çıktı amına koyayım.
Geliyor yaratık burada bak, selektör atıyor burada şu an. Oğlum bunun milyon burada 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 geliyor.
Koy şuraya, künye koy. Künye yok, künye yok, künye yok.
Gel gel.
Künye koy, künye koy, künye koy. Künyem yok, künyem. Aç. Aç.
Kola çıktı amına koyayım.
Geliyor yaratık burada bak, selektör atıyor burada şu an.
Oğlum bunun milyon ta... Burada geliyor.
Koy şuraya fünye koy. Fünye yok, fünye yok, fünye yok.
Gel gel.
Fünye koy, fünye koy, fünye koy. Fünyem yok, fünyem.
<laughs> Neredesin? Öldün mü? <laughs> Oğlum çekilmedin ki gerizekalı, <laughs> bünyem yok deyip öl. Ha. Oğlum bandaj yok hiç. Evet de. Oo yarrağı yedik. Buradakileri nereden bulacağım ben? Yok. Aa! Geliyorum. Alo ses. Konuşun.
Alo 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 alo. Gel Emin gel, bandaj atıyorum yere.
Hadi bir de bana bandaj bul. Ama akıl sağlığım yarrağı yedi. Ama elektrik bandı atayım ben size la.
Benim de akıl sağlığım.
Aa, canavar benim burada, canavar benim burada.
Ana.
Ananı sikeyim. Aa!
Yet aklı çıktı aklı.
Az önce bende de öyle oldu ama.
Kardeş en azından artık birbirimizi görüyoruz lan. Geliyor geliyor Emin.
Ananı. <laughs> Orası çocuk.
Fünye yok mu?
Ulan ya.
Aa! <laughs> Oğlum. Gitmiyor. Bize mi geliyor? Geliyor geliyor.
Ha geliyor la, geliyor la la la.
Berat beni izle, Berat izle Berat.
Sen kimsin?
Bak bak beni izle, yaratıkla nasıl oynuyorum bak.
Abi benim. <laughs>
Bak bak bak.
Yorulunca ne yarrağım yiyecek?
Maymun ettim maymun.
<laughs>
Emin bloklama Emin. Emin git de fünye münye bir şey bul amına koyayım.
Yaptım.
Yakaladı.
Lan siz ikiniz de öldünüz mü ya?
Oğlum ya. Buldum elinde yanımda geziyor.
Korktum ya. Ses verin.
Sen uzaksın hemen.
Yo değil.
O şey geldi ha.
Oğlum bende hiçbir şey yok la.
Kablo koydum buraya bir. Ananı satayım, çarpılıyorum. Kabloya değmeyin kardeş. Bana bir şey oldu. Kör oldum. Kör oldum.
Nasıl la? Ananı sikeyim.
Ya gördün mü?
Elektrik bandı lazım 3 tane.
Berat loot'a çıkacağız geri. Gidelim.
Anan.
Ananı avradını çık. Gir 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 gir.
Lan gir gir gir. Lan gir.
<laughs>
Emin duyuyor mu beni?
Duyuyorum.
Kardeşim iki tane bant attım buraya. Fünye de attım iki tane. Bak selektör atıyorum. Çıkınca sağda o ana odadan ha. Buraya attım.
Ne kadar? Bir tane mi attın?
İki tane attım. İkişer tane attım fünyeyle bant.
Ananı. Aa!
Yerde daha bantla şey var.
Türkeş abi kovalanıyorum dur.
Canavar nerede?
Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Burada bak selektör atıyorum. Burada gel.
<laughs> Öldün mü?
Öldüm. Gelmedi.
Ananı sikeyim bana geliyor. Aa! <laughs> Çok korktum. <laughs>